Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Küre şeklindeki bir balon ısıtıldığında balonun çapındaki yarıçapındaki değişim hızı iki santimetre bölü saniye. Başlangıçta yarıçapı dört olan balonun hacmindeki değişim hızı nedir? Şimdi bakın bu değişim hızı ile ilgili tartışılıyor. Sınavda çıkar mı çıkmaz mı? Yani bir anda girdi böyle beş altı yıldır soru tarzlarına. Hani öğrenelim. Çünkü biz türevin anlık değişim, anlık değişim hızı olduğunu bildiğimiz için bunlar da karşımıza çıkabilir. Şimdi ne diyor bize? Küre şeklindeki bir balon ısıtıldığında yarıçapındaki değişim hızını verdi. Hacmindeki değişim hızını sormuş, doğru mu? O zaman hemen kürenin hacim formülünü yazayım. dört bölü üç pi r küptü. Biz biliyoruz ki değişim hızı nedir arkadaşlar? Türevdir. O zaman türevini alıyorum. Yalnız burada şuna dikkat edeceğim. V'nin türevi bir, hacimdeki değişimi ben D V olarak göstereceğim. Yani bu hacmin büyüme hızı anlamına gelecek. Bu tarafın türevini alıyorum. dört bölü üç pi üç r kare çarpı D R. D R de benim için R'deki değişim anlamına gelecek. Yani hızını söylemiş olacağım. Geldim verilen bilgilerime göre. Yarıçaptaki değişim hızı iki. O zaman arkadaşlar şurası iki. Başlangıçta yarıçapı dört. Yani R dört. O zaman yerine yazıyorum. dört bölü üç pi üç R dört olduğu için on altı. Değişim hızı iki. Bakın üçler gitti. O zaman D V eşittir dört kere on altı altmış dört çarpı ikiden yüz yirmi sekiz pi olarak bulunur. Şimdi size bir de bunun dışında ekstra bir şey vereyim. Belki bilmeyeniniz vardır. Öğrencilerde, öğrencilerde kürenin, bakın bu kürenin hacim formülü. Kürenin hacim formülü bilinir ama bunun alanı genelde karıştırılır. Şimdi size şöyle bir şey göstereceğim. Güzel bir denk gelme. Arkadaşlar kürenin hacmini ezbere biliyorsanız bunun türevini alırsanız alanı gelir. Bakın türevini alırsanız dört bölü üç üç çarpı pi çarpı r kareden kürenin alanının dört pi r kare olduğunu görebilirsiniz. Yani en azından alan formülünü unutursanız hacmin türevidir diyebilirsiniz. Evet, devam edelim gençler. Evet, şöyle. Evet, durgun suya damlatılan bir kimyasalın bir daire oluşturduğu gözlemlenmekte. Daire. Ve bu dairenin yarıçapının saniyedeki hızı sıfır ikidir. Dairenin yarıçapı beş olduğu anda alanındaki değişim hızı. Şimdi arkadaşlar dairenin alanı Pi r kare miydi? Hemen değişim hızını yapıyorum. A'nın türevi bir, değişim D A. Buranın türevi iki R, değişim D R. Şimdi ne vermiş bana bilgi olarak? Yarıçapın sıfır iki hızla arttığını söylüyor. Yani burası sıfır iki. Yarıçapın beş olduğunu söylüyor. Yani burası beş. O zaman arkadaşlar alandaki değişim pi çarpı iki kere beş on çarpı sıfır iki. Buradan da cevabımızın iki pi çıktığını görebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi değişim hızı ile ilgili soru tarzları var. Zor değil. Bu mantıkla çözdüğünüz noktada bütün hepsini çok rahatlıkla halledersiniz. Evet, sıradaki sorumuza geldik arkadaşlar. En yüksek dereceli teriminin katsayısı iki olan, sabit terimi bir olan dördüncü dereceden bir px polinomu p eksi x eşittir px koşulunu sağlar. Bakın arkadaşlar, p eksi x'in px'e eşit olması için bunun çift polinom olması lazım. Şimdi en yüksek dereceli teriminin katsayısı iki. O zaman bu dördüncü derece ise baş katsayısı iki olmalı. Peki bu çift polinomsa x küp olamaz. Eledik. Bir x kareli terim olacak. Ax kare. Okey. E, küp olamaz dedik. E, x olamaz arkadaşlar. Bir de sabit terimi bir olduğu için bakın dördüncü dereceden çift polinomu yazdım. Şimdi burada şuna dikkat edelim. Üzerindeki A ve B'den çizilen teğetler aynı olup denklemi budur. Burada şöyle dikkat edelim. O zaman bu fonksiyon bu fonksiyonla birbirine dokunacak. Ve dokunduğu iki tane teğet yeri olacak. O zaman ben bunları bir birbirine eşitliyorum. Çünkü birbirine neden eşitliyorum? Birbirine eşitlersem bunların dokunduğu yeri bulabilirim. Hemen içler dışlar yaptım. on altı x dört sekiz a x kare sekiz eşittir eksi bir. on altı x dört sekiz a x kare artı dokuz. Şimdi burada şuna dikkat etmemiz lazım arkadaşlar bizim. Bunlar birbirine çizilen teğetler dediği için teğetlerde biliyorsunuz ki kökler çift katlı gelir. E şimdi bir oraya teğet, bir oraya teğet. O zaman çift katlı olacağına göre buranın tam kare olması lazım. O zaman şöyle düşünelim. dört x kare, dört x kare. üç, üç, eksi, eksi. Neden eksi yapıyorum? Çünkü x karenin cevabın artı çıkmasını istiyorum. O zaman bakın buradan dikkat ederseniz x kare eşittir üç bölü dört, x eşittir bir kök üç bölü iki, bir de x eşittir eksi kök üç bölü iki. Yani ben aslında o teğetlerin aralarındaki mesafeyi bulmak için x'lerini buldum. Bakın birinin apsisi bu, diğerinin apsisi bu. Bunlar arasındaki uzaklığı sormuş. Kök üç bölü ikiden Eksi kök üç bölü ikiyi çıkarırsanız bunların arasındaki uzaklığın kök üç olduğunu bulabilirsiniz. Bakın bunu ben türevle de çözebilirdim. Hani türev alıp teğetin bu olduğu için sıfır eşitleyecektim. Ama türevsiz daha rahat bir çözüm size gösterdim. Geçelim diğer sorumuza. Dik koordinat düzleminde gerçel sayılar kümesi üzerine tanımlı f ve g'nin türevleri verilmiş. Hangileri daima doğrudur diyor arkadaşlar. Önce şuna dikkat edelim. Dikkat ettiyseniz f türev fonksiyonunun işareti artı. O zaman f türev pozitifse ben f'e ne diyorum arkadaşlar? Artan fonksiyon diyorum. G türev fonksiyonu da eksi olarak verilmiş. O zaman g türev fonksiyonu eksi ise şöyle G'ye de ne derim arkadaşlar? Azalan derim. Ben f ikinin g ikiden büyük olduğunu anlayamıyorum. Çünkü elimde f ve G ile ilgili ayrıntılı bir bilgi yok. Bunu her zaman doğru diyemem. İkinciye geçtim. Arkadaşlar artan bir fonksiyonda, artan bir fonksiyonda içi büyük olanın cevabı da büyüktür. Biliyorsunuz yukarıya çıktığı için fonksiyon x'ler büyüdükçe cevaplar da büyüyecektir. O zaman bu doğrudur. Azalan bir fonksiyonda fonksiyon azaldığı için azaldığı için büyüyen x'lerde cevaplar küçülür. Bundan dolayı içi küçük olanın cevabı daha büyüktü azalan fonksiyonda. O zaman bu arkadaş da doğrudur. O zaman biz ne diyoruz? Her zaman doğru olan şıkkımız iki ve üç, yani D şıkkı olacak diyoruz. Geçelim diğer sorumuza bakalım. Evet, şöyle sığdıralım. Şimdi A ve B birbirinden farklı birer pozitif gerçel sayı olmak üzere A virgül B kapalı aralığında F ve G'nin grafikleri verilmiş. H'ı da tanımlamış. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Şimdi öncelikle şuna dikkat edelim. Birincide diyor ki pozitif tanımlıdır. Arkadaşlar şuraya baktığınızda F fonksiyonunda bütün y değerleri pozitif olduğu için ben f'in pozitif olduğunu görebilirim. Elimi sola koyduğumda yukarıya doğru bir çıkma yaptığı için bu artan fonksiyondur. Arttığı için de türevinin de pozitif olduğunu söylerim. Ve seçtiğim aralığa baktığımda zaten aralığın pozitif olduğunu görüyorsunuz. Bunu <laughs> söylemeye gerek yok. Buraya geldim. E baktığımda bütün g'nin y değerlerinin pozitif olduğunu gördüğüm için g pozitiftir. Aynı zamanda elimi sola koyduğumda azaldığı için g'nin türevinin de negatif olduğunu görebiliyorum. Gelelim bunları tanımlayalım şimdi. bir. Pozitif tanımlıdır diyor. E arkadaşlar şimdi birinciye baktığımızda bu arkadaş pozitif.
E, G'nin cevabı da pozitif. Pozitif bir fonksiyonun değerlerini pozitif bir fonksiyon değerlerine böldüğümde ben bunu pozitif olarak bulurum. Bir doğru. Geldik ikiye. Ben H'nin artanlığını anlamak için türevini alıp türevinin pozitif mi negatif mi olduğunu anlamam lazım. O zaman arkadaşlar H'ın türevini alalım. Biliyorsunuz ki bölüm türevi alacağım. Şöyle kısaca yazayım. Birincinin türevi çarpı ikinci, ikincinin türevi çarpı birinci aşağının da karesi dedik. Şimdi bunu inceleyelim bakalım, artı mı çıkacak eksi mi çıkacak? F türev artı G artı G türev eksi F artı. Şimdi arkadaşlar bakın şurası eksi. Şurada da eksi olduğu için artı artı artı, yani H'ın türevi ne çıktı? Sıfırdan büyük çıktı. O zaman artan fonksiyondur diyoruz. Bu da doğru. Şimdi biz bunun artanlığını biliyoruz. Peki biz demin ne demiştik? Artan fonksiyonda büyük sayının cevabı daha büyüktür. Yani H B'nin H A'dan büyük olması lazımdı. Bu arkadaşın yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi güzel bir soruydu yine. Anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Evet, buraya geldik. Dik koordinat düzleminde gerçel sayılarda sürekli olan bir f fonksiyonunun türevi olan f üssü verilmiş. İşte max, min, yerel min, yerel max. Öncelikle şuna dikkat edin. Bakın şunu karıştırmamanız lazım. Eğer ben size f grafiği veriyorsam çok türev kullanmanıza gerek yok. Tepe yaptıkları max, çukur yaptıkları min. Ama türev veriyorsam türevde benim işaret incelemesi yapmam lazım. Bakın buralarda türev artı. Buralarda türev eksi. Buralarda türev artı ve buralarda türev eksi. Biz biliyorsunuz ki ekstremum noktalarda hep bir tablo yapma gereksinimi duyuyoruz. En güzel şey bence tablodur. Yani çok da böyle egzantrik duruma girmeye gerek yok. Yap tabloyu, yapıştır git yani. Soru çözülecektir çünkü. Türevin işaret değiştirdiği yerlere bakın. Bakın türev işaret değiştirmiş. Eksi üçten önce artı, eksi üçten bire kadar eksi. birden sonra da altıya kadar Allah ne verdiyse artı, altıdan sonra da ne arkadaşlar? Eksi. Peki türev pozitifse artan, azalan, artan, azalan. Yani burası max, burası min, burası max. Tablo yaptıysanız arkadaşlar grafiği artık unutun. Yani buraya bakmayın artık. Şuraya bakarak hareket edin. Eksi üçte yerel maksimum var. Bakıyorum. Evet, doğru.
Geçiyorum. dörtte yerel minimum var. Burada dört yok ki. İşte buraya bakmayın diyorum. Ondan diyorum. Buraya bakma. Buraya bakarsan kafan karışır. Buraya bak. dörtte minimum yok. Gitti. Ekstremum noktalarının absisler toplamı dört. Toplayın arkadaşlar. Eksi üç, eksi iki, dört. Gerçekten de dört geliyor. Bu da doğrudur. O zaman cevabımız bir üç olacaktır. Yani türevde tabloyu yap. Burayı salla gitsin. Zaten buradan soru gelecektir. Evet, dik koordinat düzleminde G ve H fonksiyonlarının bize türevlerin grafikleri verilmiş. Bakın fx'i de şöyle tanımlamış. Fx eşittir g eksi hx. F bir G bir H bir sağlanmakta. Bize sıfır değerlerinin cevabını soruyor. Önce şunu yapalım. Bu adam bize F bir G bir H bir eşit vermiş. O zaman arkadaşlar bir F bir G bire bir bakalım. Şuraya bir yazıyorum. F bir eşittir. Buraya bir yazarsam G bir eksi H bir gelir. Doğru mu? Peki F bir G bire eşitti. E G bir de H bire eşitti. Bunlar eşitse gider. Buradan F bir ne çıkar arkadaşlar? sıfır çıkar. O zaman F bir sıfırsa G bir de sıfırdır. H bir de sıfırdır. En azından bunu bulduk. Yani hepsinin x eşittir birden geçtiğini biliyorum. Peki şuna dikkat edelim. G'nin türevi pozitif. Yani G artan. H'nin türevi negatif. Yani H nedir arkadaşlar? Azalan. E şimdi benim bunu bir de F'in de bulmam lazım. Artan azalanlığını. O zaman F'in türevini alıyorum. F'in türevi eşittir G'nin türevi eksi H'ın türevi. Peki G'nin türevi neydi? Pozitif. H'nin türevi neydi? Negatif. Şurayla beraber pozitif oldu. Yani F'in türevi pozitif çıktığı için F fonksiyonunda ne oldu arkadaşlar? Artan oldu. Tamam, şimdi biz F'in artan, G'nin artan, H'ın azalan olduğunu biliyoruz. Şimdi burada bir sıfır değerlerini bulmak istiyorum ya. Bir de biz bunların birden geçeceğini de biliyoruz arkadaşlar. Şöyle. O zaman bunların hepsi x eşittir birden geçecek. Doğru mu? X eşittir birden geçecek. O zaman H'nin de azalacağını bildiğim için H'yi bir şöyle çiziyorum. Hani elimi sola koydum. Azalması gerektiği için H'yi çizdim. Azalması gerektiği için H'yi çizdim. Şimdi benim diğerlerini çizmem lazım. F'in ve G'nin artan olması lazım. O zaman F'i de şöyle çizeceğim. Yani artacağı için elimi sola koydum. Birden itibaren geçti.
İşte bir de G'yi çizeceğim. Onu bilmiyorum tabii ki. Bir de G'yi çizdim diyelim. Onu da şöyle çizdim. Şimdi burada benim şuna dikkat etmem lazım. Bunlardan birisi G, birisi F. Zaten bir de dikkat ettiyseniz H sıfırın en büyük olduğunu buldum. Şimdi benim şu iki değerine bir dikkat etmem lazım. G üssü iki, H üssü ikiden büyük. Hani onu bir kontrol etmem lazım iki değerinde. Burada şuna bakmam lazım. Bunun hangisi G, hangisi H? Buna dikkat etmem lazım. O zaman şunu yapabilirim aslında. Elimde, elimde şurası var. Bakın hani iki noktasını incelemek için. Çünkü şurası bir diye arkadaşlar. Şuraya iki yazdığımda F iki eşittir G iki eksi H iki gelir. Doğru mu? G iki eksi H iki gelir. Peki H'a iki yazdığınızda cevabın negatif çıktığını görüyorsunuz. H iki negatif. O zaman şöyle yapalım. H ikiyi sola aldığımda H iki eşittir G iki eksi F iki buluyorum. Eğer H iki eksi ise H ikinin eksi çıkması için küçükten büyüğün çıkması lazım. Demek ki G iki daha küçüktür. G iki daha küçükse bunun G, bunun da mecburen F olması gerekir. O zaman buradan şöyle bir sonuç çıkıyor arkadaşlar. F'i şöyle göstermiştik. Bakın burası F sıfır, burası da G sıfır oldu. Yani en altta F sıfır var. Sonra G sıfır var. Sonra da bakın H sıfırın olduğunu görebildik. Görüldüğü gibi güzel bir soruydu. Yorumlama olarak çok ciddi olarak dikkat edilmesi gereken bir soruydu diye düşünüyorum. Şekilde bir köşesi y eşittir x kare, bir köşesi x artı y artı bir doğrusu üzerinde olan ve bir kenarı y üzerinde olan bir dörtgen verilmiş. Dikdörtgenin alanı en çok. Bakın şunu unutmayın, her zaman söylerim. A Y T'de en az en çok diyorsa bu türev sorusudur net. Burada şunu yapmanız lazım. X'e yani dörtgenin eğrilere dokunduğu noktalara isim verin. Dörtgenin eğrilere dokunduğu noktalar. Bakın şuraya geldim. Ben buranın apsisine A diyorum. Parabolün üzerinde olduğu için ordinatı A kare olur. E buranın apsisiyle buranın apsisi aynı olduğu için C'nin apsisine A dersem ordinatı ne olur? bir eksi A olur. O zaman şuna dikkat edin. Dikdörtgeninizin kısa kenarı A. E arkadaşlar bu ordinattan bu ordinatı çıkarırsak aradaki mesafeyi bulurum. Yani bir eksi A eksi A kare bulurum. O zaman dikdörtgenin kenarlarını buldum. E alanının en büyük olmasını istiyordu. Hemen çarpalım. A eksi A kare eksi A küp. Bunun ne olmasını istiyordum sizden? Çok olmasını istiyordum. O zaman türevini alalım. bir Eksi iki a eksi üç a kare eşittir sıfır mı geldi? Bakın isteyen burada. Hani türevi sıfır yaptık. Bunun kökünü bulacağız. Hemen rahat çarpanlara ayırmak için eksiyle bir çarpalım. üç a kare artı iki a eksi bir eşittir sıfır. üç a'ya a bir, bir artı eksi. Çapraz çarpıp toplarsak üç, bir, iki a'yı veriyor. Bakın şuradan üç a'nın bir, a'nın ise bir bölü üç olduğunu görürüm. Şuradan a eksi bir geliyor. E burada apsisin eksi bir olmayacağı açık. Çünkü birinci bölge biliyorsunuz. E bana apsisi sormuştu. O zaman cevabımın bir bölü üç olduğunu görebilirim. Evet arkadaşlar, güzel sorular çözdük. Size tavsiyem izleyin. Son zamanlarda bu tarz şeylere ihtiyacımız var. Elimden geldiğince güzel videolar çekeceğim. Başka videolarda görüşmek üzere. Klasik cümlemizi söyleyelim, artık bizi söyleyelim. Kanalı takip edin. Zahmet olmazsa bir şöyle tıklayıp bir beğenirseniz de seviniriz. Hoşça kalın.